Korku duygusu hissetmeyen ve hiçbir şeyden korkmayan bir adam var. İngiltere'de yaşayan bu adama iki bin beşte vücudun çok fazla kortizol hormonu üretme durumu olan Cushing sendromu teşhisi kondu. Bu hastalık neredeyse her gün egzersiz yapmasına ve sağlıklı beslenmesine rağmen aşırı kilo almasına ve terlemesine neden oluyordu. Bu hastalığı tedavi etmek amacıyla önce hipofiz bezleri kazındı, ardından bu da etkili olmayınca böbrek üstü bezleri çıkartıldı. Fakat böbrek üstü bezleri tehlikeye tepki olarak vücuda salgılanan adrenalin ve kortizol gibi hormonlar ürettiği için adam artık korku hissetmiyordu. Bu doğrultuda Northampton'daki yüz yirmi sekiz metrelik ulusal asansör kulesinin kenarından aşağı indiğinde vücudu neredeyse hiç tepki vermedi. Buna ek olarak iki bin on üçte yardım amaçlı paraşütle atlama etkinliğinde herkesin suratının korkudan bembeyaz olduğunu fakat kendinin hiçbir şey hissetmediğini söyledi. Ayrıca sadece korkmak değil, heyecanlanmıyorum. Bir şeyler yapmak için motivasyonum yok. Bu yüzden kendimi bir şeyler yapmaya zorlamam gerekiyor dedi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi ve Gloob'u takip etmeyi unutmayın.